Merhaba, ben Fulya Soybaş. Türkiye Bunu Konuşuyor'a hoş geldiniz. Türkiye bu hafta hem depremin birinci ayını konuşuyor hem de Ankara'daki depremi. Altılı Masa'dan kalkmıştı Meral Akşener, hatırlayacağınız gibi. Mutabakat sağlandı, yeniden masaya oturdu ve Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu ismi açıklandı. Hem bu gelişmelere bakacağız hem de deprem özelinde konuklarımız olacak. Gelin başlayalım. Türkiye'yi sarsan depremin üzerinden tam bir ay geçti. Hala çadırın ulaşmadığı köyler var ama yoğun olarak bölgeden gelen taleplerin başında yerleşik bir düzene geçmek, yani konteyner kentler kurulması isteği var. Bunun için çalışmalar başladı. Orada konteyner kentler kurulmaya başlandı. Ancak tam anlamıyla yaşam başlayabilmiş değil. Halihazırda gene suyun yetmemesiyle alakalı problemler var. Kadınların ve çocukların hijyen konusunda sıkıntıları var tam bu bir ayın sonunda. Biz de bu konuyla ilgili Hatay'dan bir muhabir hassasiyetiyle bildiren Hatayspor'un eski teknik direktörü milli futbolcu Gökhan Zan'la konuşmuştuk. Bu bir ayın sonunda bölgede neye ihtiyaç var? Gelin şimdi ona bir kulak verelim.
Bir anda her şey yığıldı. Yardımlar bir anda geldi.
Hı hı hı.
Bu büyük bir tehlike arz etmektedir.
Tabii, tabii.
Çünkü herkes yaptım ve geri çekilebilir doğal olarak.
Ben görevimi yaptım deyip, değil mi?
Lütfen aflarına sığınarak söylüyorum. Bunu programlı ve planlı bir şekilde sürdürülebilir hale getirmek, projelendirmek gerekiyor. Hangi kuruluş ve kurum olursa olsun insanlığa, vicdana ve merhamete dokunması
Hı hı, hı hı, hı hı.
şartıyla hareket edilmesini temenni ediyorum, rica ediyorum. Bakın çadır az geliyor evet, yavaş geliyor evet. Fakat şunu göz ardı ediyoruz. Bu insanlar merkezden göçtüler başka şehirlere ve biliyorum ki geri dönecekler o topraklara.
Hı hı. Evet.
Ancak merkezdeki diğer insanlar da köylere, kırsal kesimlere, akrabaların yanına sığındılar. Düşünün, bir köy 500 haneli ise 5000 haneye dönüyor. O yüzden bir köye yardım gittiği zaman sadece köy ahalisine değil, onların yanına sığınan akrabalarına, dostlarına da çadır ve erzak göndermemiz lazım. Bunu da göz ardı etmeyelim. Bu gözden kaçıyor. Evet, biz köylere yardım ettik, haneye göre yardım ettik denebilir. Ancak oraya da bunlar da insan olduğunu unutmamak lazım. Ve onların yanına ister istemez göç ediyorlar. Sığınıyorlar köylere, dağlara, biraz daha tek katlı olduğu için.
O yüzden oraya da temel ihtiyaç yardımların özellikle köylere ve kırsal kesimlere daha fazla gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan sonrası için bu geçici gibi ama kalıcı barınma olayını da sağlamamız lazım sağlıklı bir şekilde.
Hı hı. Konteynere bir an önce değil mi?
Tabii ki sağlıklı bir şekilde hem de. Çünkü bu insanların, çok özür dilerim, tuvalet ihtiyaçlarını, duşlarını, hijyenik hayat durumlarını göz ardı etmememiz lazım.
Hı hı.
Endişelerim var. Çünkü bu kadar sağlıksız bir ortamda günlerce duş alamayan, suyun olmadığı, kanalizasyon suyuyla karışan belediye suların bir an önce tahlil ve test edilmesi, eğer bu sular sağlıksız bir şekilde halka sunulursa maalesef bir salgına sebebiyet verebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim Sağlık Bakanlığım'dan ricam, tüm belediye yetkililerinden ricam, lütfen hassasiyetle bu durumu gözlemlemelerini rica ediyorum. Çünkü depremde kaybetmediklerimizi, çocuklarımızı ve vatandaşlarımızı sağlıktan kaybetmeyelim. Bir de sağlık sorunlarıyla bu kadar travmanın üstüne uğraştırmayalım. Herkes bize diyor ki işte uzak kalın biraz, kafa dinleyin. Biz kafa dinledikçe daha kötü oluyoruz.
Daha kötü oluyoruz.
Halkımız yanında yardım etmeye başlayınca ve onların yanında olunca, el uzatınca çok daha iyi oluyoruz. Çok daha moralli ve çok daha huzurlu uyuyoruz. Bunu gözlemledik, bunu gördük. Şunu deseler size, güne uyandığınızda etrafınızda ailenizi, akrabalarınızı, dostlarınızı, komşularınızı, şehrinizi, ruhunuzu, anılarınızı, tarihinizi, kültürünüzü göremeyeceksiniz deseler, hani inanmazsınız.
Sokakları.
Hani bu bir deprem de değil, yani başka bir şey. Hani yüzyılların felaketi yani. Oraya gelmeyen, orayı gözlemlemeyen, oradaki acıyı görmeyen sahadaki insan bunu anlaması asla mümkün değil. Asla ve asla mümkün değil. Beşiktaş'ta oynarken, Galatasaray'da oynarken, milli takımda oynarken hepsi yok oldu. Hepsi gitti.
O ana dair ne varsa.
Dostlar, evet, o dair ne varsa hepsi gitti. Ödüllerim, madalyalarım yok oldu. Akrabalarım yok oldu. Şehrimiz, kültürümüz, o güzel sokaklarımız, anılarımız ve bu güzelim kadim şehri doğru bir şekilde inşa etmek zorundayız. Mustafa Kemal Atatürk, Hatay benim şahsi meselemdir dediği bu topraklarda artık sadece Hataylıların da değil, 86 milyon insanın da şahsi meselesidir.
Geriye sarmak istemiyorum. Önümüze bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Çözüm odaklı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Metanetli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Sabırlı olmamız lazım. Çocuklar üzerinde neler yapabiliriz? Bu çocukları travmalarını tekrardan nasıl yok edip onları hayata nasıl kazandırabiliriz? Bunların üzerinde de durmamız lazım. Halkımız, milletimiz tekrardan hayatını nasıl idame ettirebilir? Bu projeler üzerinde durmak lazım. Çözüm odaklı projeler üretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hem devletimizin, hem yerel yönetimlerin, hem sivil toplum kuruluşlarının, hem tüm belediyelerin. Hepimize çok büyük görev, hem iş insanlarının bize çok büyük görevler düşüyor. BESYO bölümünden gönüllü olanlar, onlar gelsinler çocuklara peyderpey programlı bir şekilde, değişimli bir şekilde futbol dersi versinler. Onlara antrenörlük yapsınlar. Onlar bir nebze olsun hem hayallerini gerçekleştirsinler hem de travmalarını iyileştirsinler. İşte Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si, diğer takımlar formalarını getirsinler. Turnuvalar yapılsın. Bölgeler arası, mahalleler arası turnuvalar yapılsın. Bu çocukları bir an önce kendi hayatlarına döndürmek için projeler yapalım, kütüphaneler yapalım, gezici kütüphaneler yapalım. Kalıcı öncelikle o barınaklarıyla birlikte yaşamlarını idame ettirecek projeleri hızlandıralım. Kadınlarımız üzerinde keza aynı şekilde projeler yapılabilir. Kalbi bizimle atan tüm vicdan sahiplerine ricam ne olur unutmasınlar. Çünkü en büyük tehlike o. Normalleşen bir hayatta hızlıca unutabiliyoruz. Bu normal bir durum değil, bu bir afet. Afetin de ötesi bir durum. Bu sadece de bir deprem değil. Hani deprem oldu, inşa ederiz, kalkarız ayağa değil. Bu ayağa kalkabilecek hızlı bir durum değil. O yüzden tüm ülkemizden ricam lütfen unutulmayalım.
Tabii tam da depremi konuşmamız gerekiyordu. Üzerinden bir ay geçmişti ama bu sefer bir başka deprem de Ankara'da yaşandı. Biliyorsunuz artık hepiniz altılı Masa'dan Meral Akşener kalktı ve masayı devirdi. Ancak daha sonra bazı koşullarla yeniden masaya döndü ve anlaşma sağlandı, mutabakat sağlandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görev alması koşuluyla yeniden masaya oturdu Akşener. Tabii bunun arkasından Cumhurbaşkanı'nın altılı Masa'nın adayının Kemal Kılıçdaroğlu olduğu açıklandı. Milyonlarca kişi tarafından bekleniyordu. Aylardır kim olacak, kim olacak? Sonunda o soru cevabını bulmuş oldu. Saadet Partisi Genel Merkezi'nin önünde liderler buluşması toplantısında bir araya gelmişti 6 lider. Oradan çıkınca da yine Saadet Partisi'nin Genel Merkezi'nin önünde bir konuşma yaptı Kemal Kılıçdaroğlu ve adayın kendisi olduğunu açıkladı. Hemen yanında da yine İmamoğlu ve Yavaş vardı. Tabii Meral Akşener'in gündeme getirdiği bu formül hem İmamoğlu'nun hem de Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olması beraberinde birçok tartışmayı da getirmiş durumda. Çünkü masadaki diğer 5 liderin de Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağı biliniyor. Şimdi buna fiilen 2 lider daha eklenmiş oldu. Etti 7 kişi. Burada bir karmaşıklık olabilir mi düşünülüyor. Buna itirazlar var. Çünkü 7 kişinin birden Cumhurbaşkanı yardımcısı olması başka krizlere gebe bir durum olabilir deniyor. Tabii ileriki günlerde altılı masa bu konuda bir hassasiyet geliştirecek ve yeniden bir yol haritası bu konuda belirli noktaları mutabakata bağlayacak mı hep beraber göreceğiz. Bu arada Saadet Partisi'nde böyle bir açıklamaya yönelik kaynamalar var. Türkiye layıktır, layık kalacak sloganları eşliğinde biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olduğu Saadet Partisi'nin genel merkezin önünde duyurulmuştu. Saadet Partisi'nden pek çok yönetici de bir karşı bildiriye hazırlanıyor diye duyumlar var. Tabii bunun yanı sıra HDP'nin pozisyonu ne olacak? HDP de altılı masaya dışarıdan destek verecek mi? Karşılığında ne olacak? Yine bir belki Cumhurbaşkanı yardımcılığı mı ya da bir bakanlık mı? Bu konuda da soru işaretleri var. Sanırım önümüzdeki haftalarında en çok konuşulan konulardan bir tanesi altılı masa ve çevresinin mutabakatların ne olduğuyla alakalı olacak. Sadece depremi yaşayan bölgede değil, çevresinde de mesela Malatya'da, Ankara'da, İstanbul'da ki 2 gün önce sabah erken saatlerde olmuştu Güney Marmara tarafında. Yani sıklıkla Türkiye'nin çeşitli noktalarında depremler olmaya devam ediyor. Tabii ne oluyor da bu kadar çok deprem oluyor? Yoksa biz depremi çok konuştuğumuz ve deprem hassasiyetimiz olduğu için mi bu kadar her deprem lafına kulak kaldırıyoruz? İşte bu sorunun cevabını almak için Profesör Doktor İTÜ'den jeolog Okan Tüysüz hocama bağlanacağız. Okan hocam merhaba, hemen sormak istiyorum. Neden bu kadar çok sallanıyoruz?
Türkiye'nin jeolojik yapısına baktığımız zaman aşağı yukarı 20 milyon senedir bu Arap levhasının Türkiye'yi iteklemesine şahit oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye önce bu 20 milyonda Doğu Anadolu yükseliyor, sıkışıyor. Sonra kuzeyde gidecek bir yeri olmadığı için batıya kaçmaya başlıyor.
Hı hı.
Batıya doğru kaçışta iki tane önemli fay var. Bir tanesi Doğu Anadolu fayı, biri Kuzey Anadolu fayı diye. Ondan sonra bir de Ege'de Girit'in güneyinde bir yer var, bir hatlar var. O Girit'in güneyindeki hat da Ege'yi kuzey-güney yönünde geriyor, çekiyor aşağı doğru.
Hı hı.
Ve bu itme çekme hareketleri çok sayıda fay oluşuyor. Ve o faylar hani belli aşamalarda üzerlerinde bir stres yüklenmesi, Gerilme artışı olduğu zaman sürtünme kuvvetini aşıyorlar ve kırılıyorlar.
Hı hı.
Bu kırılma da işte depremleri üretiyor. Fayın temel nedeni bu faylar boyunca meydana gelen kırılma hareketi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bütün Anadolu'da aşağı yukarı 485 tane bilinen diri fay var.
Hı hı.
Diri fay ne demek? Geçmişte deprem üretmiş, gelecekte de deprem üretme potansiyeli olan faylar. Onun için Anadolu'da yani milyonlarca yıldır bu hadise oluyor. Olmaya da devam edecek. Bir şekilde burası duracak, fay sönecek, deprem bitecek gibi bir beklentinin içerisine kesinlikle girmemek lazım.
Peki şunu da sorayım. Sıklıkla yeni fay oluştu, Türkiye'nin fay haritası değişti. Bunları duyuyoruz. Belki bir araştırmadan kaynaklı, belki biz araştırmayı yanlış anlıyoruz. Böyle yeni fay oluşumları söz konusu olabilir mi? Türkiye'de öyle fay dediğiniz şey çat diye bir gecede mi oluşuyor?
Bilindiği kadarıyla insan yaşam süresi boyunca ki işte insanın yaşam süresini 50-60 yıl, 80 yıl alın. Bu süre içerisinde fay oluşmuyor. Biz fayı buluyoruz ama bilmediğimiz bir fayı bulmuş oluyoruz. Bütün fayları tek tek biliyoruz anlamına gelmez. Zaten vardır orada fay, biz bilmiyoruzdur. Bir deprem olur, biz orada fay olduğunu buluruz. Ama fay oluşmaz. Fay oluşumu milyonlar süren bir sürecin sonu.
Hocam son olarak HAARP projesi tetikleyebilir mi depremi? Bir bilim insanı olarak en azından sizin ağzınızdan da duyalım cevabı.
Vallahi şaklaban çok. Yani bir tanesi de biliyorsunuz 7 Mart'ta deprem olacaktı.
Evet.
Kısmetse olacak. Hangi bir saçmalığa cevap verelim? Biri çıktı uzaydan titanyum çubuk attı, depremi patlattı. Öteki gemiden attı. Ya geminin üreteceği enerji ne? Fayın ihtiyacı olan bir fay oluşması için gerekli enerji ne? Bu ikisini kıyasladığınız zaman bu işin son derece imkansız bir şey olduğunu görürsünüz ama o miktarları kafada tartacak kadar bilginiz olması lazım.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Depremin vurduğu illerden yaklaşık 1 milyon kişi AFAD koordinesi ya da kendi koordinasyonlarıyla başka illere göç etmiş durumda. Ancak depremin kendisi kadar depremin korkusu da göç getirdi. Örneğin şu günlerde hep bir olası İstanbul depreminden bahsediyoruz.
Bu sebeple de İstanbul dışına çıkanların, çıkmak isteyenlerin sayısında ciddi bir artış gözlemleniyor. Peki nereye gidiyor bu insanlar? Şimdi şöyle, biliyorsunuz bir AFAD'ın hazırladığı ve MTK'nın, Maden Tetkik Arama'nın hazırladığı bir diri fay hattı haritası var. Orada deprem bölgeleri şekillendirilmiş, numaralandırılmış şekilde. 4. ve 5. bölgeler depremin hiç olmadığı ya da çok az sayıda deprem görüldüğü bölgeler. Bunlardan bir tanesi mesela İstanbul'a yakın Kırklareli, Edirne tarafı. Yine bu tarafta Bartın, Zonguldak tarafı. Genelde de insanlar buralardan arsa ya da ev bakmaya başladılar. Tabii ben bunu nereden biliyorum? Emlak uzmanı Şenay Araç karşımda. Merhaba Şenay Hanım.
Merhabalar, kolay gelsin.
Şöyle, gerçekten de İstanbul'dan en azından kendi çevremden gözlemlediğim kadarıyla küçük küçük göçler başladı. Sizde durum ne? Size gelip nereler daha çok soruluyor? Nerelere gitmek istiyor insanlar?
Şöyle Fulya Hanım, iki bölge var. İstanbul'a bir yakın bir bölge, bir de İstanbul'a biraz daha uzak olan bir bölge. Özellikle Kırklareli, Vize, Saray, Edirne bu kısımlara inanılmaz bir talep var. Ve de arsa fiyatları neredeyse 3'e 4'e katladı. Oradaki emlakçı, gayrimenkul arkadaşlarım bile inanamıyor bu yoğun talebe. En fazla o bölgelere sağlamlığından dolayı ciddi bir talep var.
Genelde arsa bakıyorlar herhalde, öyle değil mi Şenay Hanım? Üzerine tiny house ya da prefabrik bir ev koymak için.
Evet, genelde arsa bakıyorlar Fulya Hanım. Arsalar da çok yüksek olduğu için arsa alamayanlar tarla almaya çalışıyor. Özellikle elektrik ve suyu olan tarlalara müracaat ediyorlar. Tarlalarda da tiny house yapabilmek için veya konteyner koyabilmek için. Çünkü bunların da hepsinin her yere uygulayamıyorsunuz. O yüzden herkes aynı şekilde tarla ve arsaya yönelmiş durumda.
Sizin Kırklareli tarafında Bulgaristan'a yakın o köylerden birinde bir arsanız var bildiğim kadarıyla. Onunla ilgili bir örneğiniz vardı. Rica edebilir miyim?
Tabii tabii. Anneme biz bir küçük yatırım olsun diye bir yer almıştık 2-3 yıl önce. 480 metrekare bir arsa almıştık. Çok uygun bir, komik bir fiyata. Yaklaşık 2 hafta önce oradaki gayrimenkul işi yapan arkadaşlar aramaya başladılar. Anneme önce bir 500 bin lira fiyat ödediler. Biz şey yapamadık.
Aldığınızın 5 katı.
Belki daha fazla, yani biz 50 bin liraya falan almıştık. Hani bunu da söylemekte bir beis görmüyorum. 500 bin lira fiyat teklif ettiler. Annem bana sordu ne yapalım, hani satalım mı değerlendirelim mi diye. Yok dedim, bekleyelim biraz daha anne. Dün gene bir gayrimenkulcü arkadaş aramış. İşte arsanızı satar mısınız? 900 bin liraya müşteri var demiş. Yani biz bile inanamadık yani ki bu işin içindeyiz. İnanılmaz bir, orada da tabii ki ciddi bir göçten dolayı fiyatlar da etkilendi.
Şimdi şöyle, sadece gitmek de yetmiyor. Göç, evet İstanbul'dan herkes gitmek istiyor ama büyük şehirden göçtüğünü de akıllarda tutmak lazım. Şimdi hepimize böyle hayal ve güzel gibi geliyor. Ah bir köyde evimiz olsa, işte su kenarında olsa falan. Bu çok güzel hayal etmek ama gittiğinizde gerçeklik öyle değil. Belki bakkalı yok, en yakın markete yarım saat yürüyorsunuz, belki yolu yok. Yani köy yaşamıyla şehir yaşamı birbirine benzemiyor. Dinamikler çok farklı. Bunu da bilerek gitmek lazım, öyle değil mi?
Tabii ki Fulya Hanım, hani şehirde yaşayan insan köy hayatına çok zor adapte olur. Çünkü hastanesi yok, ulaşımı zor, marketi yok. Bir yerden bir yere gitmeniz için çok ciddi aracınız olması lazım. Bir de düşünün, bir tarlada şeyde konteynerde yaşıyorsunuz. Gece güvenliğiniz yok. Hani bunları hayal kurmak güzel de bunların hesabını da yapmak lazım. Tabii ki okul çocuğunuz varsa, okula giden bir çocuğunuz varsa okul işini de halletmeniz lazım. Belki hafta sonları için tercih edilebilir ama gerçekten bütünsel bir yaşam için çok zor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için, zaman ayırdınız.
Sağ olun Fulya Hanım, hoşça kalın.
Haftaya yeniden beraber olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.